Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın iki bin yirmi altı yılı bütçesinin görüşmelerine başlamak üzere AK Parti Samsun Milletvekili Mehmet Muş başkanlığında toplandı. Komisyonda konuşan Bakan Bayraktar şu ifadeleri kullandı.
Getireceğiz. Sayın Başkan, kıymetli üyeler, petrol ve doğalgaz birincil enerji kaynaklarında dışa bağımlılığımızın yüksek olduğu alanlar. Ülkemizin arz güvenliği, dış ticaret dengesi üzerinde de çok önemli etkileri olan iki önemli yakıt. Bunun için geçtiğimiz yıl altmış altı milyar dolar olan enerji ithalatımızı azaltmak adına yurt içi ve yurt dışında arama ve üretim faaliyetlerimize yoğunlaşmış durumdayız. Bu anlamda enerji filomuza geçtiğimiz günlerde iki adet yedinci nesil ultra deniz, deri, deniz, derin deniz sondaj gemisi ilave ettik. Böylece on yıl gibi kısa bir sürede Türkiye toplam altı sondaj gemisi, iki sismik araştırma gemisi ve destek gemilerinden oluşan dünyanın dördüncü büyük arama ve üretim filosuna sahip oldu. Devam eden arama faaliyetlerimiz kapsamında başta Mayıs ayında Göktepe üç kuyusunda yaptığımız yetmiş beş milyar metreküplük keşifle birlikte iki bin yirmi beş yılı içerisinde şu ana kadar güncel değeri otuz yedi milyar dolar olan doksan iki nokta dört milyar metreküp doğalgaz keşfettik. Arama faaliyetlerinin yanı sıra Sakarya sahasında üretimin artırılmasına yönünde de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Geçtiğimiz yıl Plan Bütçe Komisyonu döneminde o gün ifade etmiştim. Günlük yaklaşık yedi milyon metreküp olan üretimimiz bugün itibariyle tamamlanan faz bir sonunda dokuz buçuk milyon metreküpe ulaşmıştır.